Gecemi doldurur, gönlümü sarar. Ruhumu mest eder siyah gözlerin. Zeytinden mi almış siyahlığını? Alem duysun ister ilahlığını. Yaratan lütfetmiş felahlığını. İsterse dost eder siyah gözlerin. Gülümsersin buruk bir acı gibi. Merhemsin gözlerin ilacı gibi. Gönül sarayımın yargıcı gibi. Sorgular, test eder siyah gözlerin. Yandırır içimi bir kara gözlü. Gönül sarayında o şirin sözlü. Sevirem dese de hey gizli gizli, beni derdest eder siyah gözlerin. Bakışın muamma, ruhun fetheder. Fettan gözlerinle ezdiğin yeter. Emircan, kara göz beterden de beter. Gözümü gasp eder siyah gözlerin.